Arkadaşlar merhabalar. Biliyorsunuz Faudoge'u musluğunu çok çok öncesinden, yani bir Ocak ayıydı yanlış hatırlamıyorsam, tanıtmıştım. Ve o dönemde tabii ki Dogecoin daha fırlamamıştı. Küçük de olsa biriktirmiş olduğumuz o Dogecoin şimdi ne oldu? Ne kadar oldu? Ve çıkışlarından bir de aynı zamanda bu Faudoge'un arkadaşlar bir ödüllü yarışması var. Bunlardan bahsedeceğim sizlere. Faudoge'un mega çekiliş 10.000 dolar değerinde ödülü var. Adamlar tabii doğal olarak <laughs> Doge sisteminde ellerinde sağlam Doge olduğu için 10.000 dolar onlara aslında çok büyük bir rakam değildir. Çok rahat bir şekilde de ödeyeceklerdir. Onun için de böyle güzel bir etkinlik yapıyorlar. Burada da diyor 8 Ocak'ta mesela açılmış. Ben de Ocak ayında tanıtmıştım. Yanılmıyorsam 10 ya da 17 Ocak falandı. Tanıtmıştım. Ve bugüne kadar 715 ödeme gerçekleştirmişler arkadaşlar. Yani mesela bununla ilgili bu tip Doge sistemindeki musluk siteleri kapanırken bu adamlar hala ödüyorlardı. Vallahi helal olsun. Bunun için de tebrik etmek gerekiyor. Aynı zamanda kod falan veriyordum hatta, hatırlıyorsanız o kodda girdiğinizde ekstradan Doge kazanıyordunuz. Yani ben bile geçen sene mesela 20.000 Dogecoin'lik etkinlik arkadaşlar 4 lira olduğunda 80.000 lira dağıtıyormuşum. Haberimiz yokmuş. Doge'un tabii ki bu kadar fırlayacağını ben bile kestiremiyordum ama gerçekten ciddi rakamlara geldi. Ve doğal olarak Faudoge'u da bu anlamda hala ödemelerini yaptığı için tebrik ediyorum. Musluk sitesi olmasına rağmen orada biriken rakamların hala çekildiğini görmek çok çok iyi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve burada arkadaşlar mega çekilişinde de 3 ay önce bir puan sistemini girdiler. İki tip burada puan var arkadaşlar. Birisi havuz tıklamalarında gelen havuz puanı, diğeri de anket doldurarak, oyun oynayarak işte veya da reklam tıklayarak kazanıyorsunuz. Kazandığınız 100 görev puanıyla bir bilet satın alıyorsunuz arkadaşlar. Bu yani bir kullanıcı da maksimum 25 bilet alabiliyor. Tamam mı? Toplam ödül de 10.000 dolar arkadaşlar. 10 farklı kullanıcıya yani 1000 dolar olacak şekilde dağıtılacak. Her kullanıcının da sadece bir kez ödül kazanma şansı var. Girip denemekte, musluğu da kullanmakta fayda var. Fayda görüyorum. Bunun için arkadaşlar bilginiz olsun. Peki şimdi Doge Faucet sistemine tabii ki üyeyiz. Üye değilseniz de aşağıdaki linkten üye olabilirsiniz. Kayıt ol kısmından da tıklayıp üyeliğinizi gerçekleştirebilirsiniz. Burada dediğim gibi 24 saatte bir musluk tıklamaları var. Bunlara değineceğim ve buradaki ödül sisteminden nasıl bilet alıp bu çekilişe nasıl katılacağımızdan bahsedeceğim arkadaşlar sizlere. Şöyle giriş yapalım. Sisteme giriş yaptığımızda arkadaşlar zaten karşıda da şöyle bir ekran geliyor. Bakın, hesap silinme sebepleri. Multi üyelik. Arkadaşlar bu musluk sitelerinde de, borsaların verilen airdroplarında da, yani yatırım sistemlerinde de, her şeyde arkadaşlar buna adamlar her şekilde dikkat ediyorlar. Yani sistemi kandırmaya yönelik hareket olduğu için Doğal olarak multi üyelik sıkıntı oluyor. Onun yerine yani oturup da birden fazla maille açmak yerine birden fazla benim chat grubumda olduğu gibi bir sürü değerli arkadaşımızın chat grupları var. Kripto paralarla ilgilenen arkadaşlarımızın. Doge musluğu diye PM yazın deseniz zaten deli gibi referans kasacaksınız. Düşünün benim chat grubumda bile 2000 küsür kişi var. Yani 2000 küsür kişi var ve çoğu arkadaş da bunu çok güzel değerlendiriyor. Diğer Telegram gruplarına da gidip sadece yazsanız, tamam mı? Sadece hani ben nasıl şu an bir tanıtım yapıyorsam siz de önünüzde bedavadan insanlar var, yani bedava referans kasabileceğiniz size kitle oluşturulmuş. Benim gibi diğer değerli arkadaşlar size böyle bir imkan sunuyorken değerlendirin. Yani bu tip şeyleri multi üyeliğe onun için gerek yok. VPN arkadaşlar, IP değiştirmeyin ve 29 günden daha az, daha uzun süre siteye giriş yapmamış olmak direkt hesabın siliniyor. Bilginiz olsun. Çünkü silinen arkadaşların olduğunu duydum. Ya işte bunlar bizi banlıyor. Değil arkadaşlar. Burada yazıyor işte. Tamam mı? Burada yazıyor yani. Ben de çünkü şunu ben net söylemek istiyorum. Ben ödeme alıyorsam herkes ödeme alıyordur. Bana hani ayrı bu sistemin sahibi ben değilim ya da bu sistemin kurucusu ben değilim. Doğal olarak arkadaşlar ben eğer bir ödeme yapıyorsam kurallara uyduğumdan dolayı o ödemeyi alıyorumdur. Ama tek tük kişi biz ödeme alamadık, bizim hesabımız kapandı diyorsa bu üçünden birini yapmıştır. Bu bir gerçek. Çünkü tekrardan söylüyorum arkadaşlar, bu adam sistemi ya da musluğu yani kapatabilirdi. Dogecoin ciddi anlamda yükseldiği dönem oldu, çok oldu ama kapatmadı. Devam ediyor ve hala da ödüyor. Hatta minimum çekiş rakamlarını bile düşürdü millet çeksin diye. Yani böyle bir sistem. Bunun aynı şekilde Stellar'ı da vardı ama Doge'u daha iyi arkadaşlar, bilginiz olsun. Bakın benim şurada şu an biriken 32 Doge'um var. Birikmiş olan. Burada da işte kim ne kadar katılmış, havuz liderleri, bunlara göre de tabii ki kazançlar değişiyor. Mega çekilişe gelmeden önce musluk kazancına şöyle bir tıklayalım. Musluk kazancı kısmında arkadaşlar şöyle karşınıza bir musluk geliyor. Şurada çapçayı topluyorsunuz. Topla diyorsunuz. Puan kazanıyorsunuz. Gördünüz mü? Havuz puanı 0.70. Tamam mı? Havuz puanı kazanıyorum. Anket yap kısmı var. Anket yaptı da arkadaşlar size burada anketler veriyor. İşte 20 puan, 28.40 puan, 36.80 puan kazanabilmeniz için anketler var arkadaşlar. Bu anketlere katılarak da bu puanları alabiliyorsunuz. Uygulama oyun kısmı var arkadaşlar. Burada Offer Toro'nun Adgem'in falan burada oyunları var, görevleri var. Bunları da tamamlarsanız yine buradan puan kazanıyorsunuz. Tıkla kazan kısmı var arkadaşlar. Tıkla kazanda da diyor ki işte zaten bakın bir sorununuz falan olursa Telegram Türkiye destek grubu var. Sistemle ilgili, siteyle alakalı. Buraya da katılın arkadaşlar. Faudoge zaten hani Telegram'daki kullanıcı adları Faudoge, Doge diye zaten ulaşabilirsiniz. Buradaki görevleri de tamamladığınızda da arkadaşlar yine aynı şekilde puan topluyorsunuz. Tamam, bakın diyor ki mesela şuna tıkladığında 0.01 puan kazan diyor. Bu toplamış olduğunuz stake programı da var. Onu da değineyim. Diyor ki stake paketi 140 Doge yatırırsan diyor 90 gün süreli günlük artı 2 Doge her gün otomatik hesabına eklenir diyor. Bakın 180 Doge ödeme alırsınız diyor. 90 günlük pakete girersen 180 Doge ödeme alırsın diyor. Yatırdığınız 140 Dogecoin bu ücretin içindedir diyor. Burada da bunu belirttirmiş. Bilginiz olsun. Tamam mı? Ödeme işlemlerine geldiğinizde de çekme talebi biriken eğer Doge'unuz varsa bakın Bitçi'yi de ekleyecekler herhalde. Şöyle Doge'a geliyorsunuz. Bakın minimum çekim miktarı 25. Gönderim ücreti de 5 arkadaşlar. Onun için biriktirip öyle şey yapın. Çekim ücreti için de hani Binance'a yönlendiriyor. Ona da tabii ki Doge'unuzu gönderebilirsiniz. O borsayı da kullanabilirsiniz. Bakın benim mesela çıkışım burada görmüş olduğunuz üzere mevcut. Yani 13 Şubat'ta mesela çekmişim. 61.97 musluk sitesinden bahsediyorum arkadaşlar. Bakın musluk sitesinden 4 lira olduğunu düşünün. 240 lira para arkadaşlar. İşte Dogecoin hani biz musluk siteleri tanıtırken herkes diyordu zamanında. Şimdi azaldı çünkü eskiden hani bunları söyleyen insanlar neyin ne kadar değiştiğini gördüğü için şey yapıyoruz. Bir kuruşken şimdi en kötü 2 lira mı ne şu an? 2 küsür lira. Artık Doge'la çok fazla bir <laughs> alakam olmadığı için 4 liralara kadar çıktı. Yani düşünün 4 ile çarptığınızı düşünün şu rakamı. Ya da en kötü şu an 2 lirayla çarptığınızı düşünün ya. Musluk siteleri. Hani kazandırmaz dediğimiz musluk siteleri. Ama işte bu noktalara geliyor. Yani bilginiz olsun. Buradan da Doge cüzdanınızı yazıyorsunuz. Ödemek için de çıkışınız için de 32 Doge'unuzu ben var mesela şey yaparım. Buradan çıkışımı yaparım. Şimdi mega çekiliş kısmına gelelim. Benim burada biriktirmiş olduğum bu zamana kadar 310 puanım var arkadaşlar. Bir bilette 100 puan. Yani ben buradan 3 bilet alabiliyorum. Satın al dediğimde tamam mı? Bakın 3 adet piyango bileti aldım. Toplam ödül 10.000 dolar. Kazanılan bilet başına da 1000 dolar kazanacak. Belki çıkar, bunu göreceğiz. Şurada bilet numaram da var. Bu numaralardan bir tanesine denk gelirse bize de 1000 dolar çıkacak. Eğer ben buradan 1000 doları da alırsam, şunu ben açık ve net söylüyorum. Bu 1000 doların 1000'ini de arkadaşlar size dağıtacağım. Bunun da garantisini veriyorum. Yani bu tür ödüllerde ben Abonelerimi, beni takip eden arkadaşlarımı düşünürüm. Eğer burada 3 adet biletim vardı benim. 1000 doları eğer kazanırsam özellikle tabii ki benden hem üye olanları arkadaşlarıma buradaki 1000 işte atıyorum 1000 doları 10 kişiye böleriz. 100'er dolar göndeririz. Umarım bize çıkar. Bu şekilde arkadaşlar kazanabiliyorsunuz. Yani takipte kalmakta fayda var. Bu tip musluk sitelerinin dediğim gibi kazancı böyledir. Uzun vadeli düşünen insanların yaptığı, yani ben arkadaşım hiç param yok diyorsan musluk sitelerinden şaşmayacaksın. Bu bir gerçek yani. Param varsa zaten alabilirsin o kripto parayı, tutabilirsin. O ayrı bir konu. Ama ben arkadaşım sıfırdan girmek istiyorum diyorsan, ki bunun gerçekten ciddi anlamda delileri var. Yapıyorum diyorsan masa başında ya da ne bileyim işte elinde telefonla, ben bile bakın benim bile çok net söylüyorum. Ben çünkü nasıl söyleyeyim, benim için bir hobi. Bir yerde oturduğumda telefonumun pencerelerinde açıktır bu sistemler. Tık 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 girerim hep. Toplarım. Zen'ini Zen'de tanıttık. Zcash vardı, muslukları vardı. Bunların hepsini ben topluyordum ve hala da topluyorum yani. Doge'um var, işte dediğim gibi işte Crypto Faucet var. Bunların hepsini topluyorum arkadaşlar. Bu bana bir kazancı olacak değil. Ben adedimi düşünüyorum. Bugün benim 10 adet daha Doge'um olursa ben tamam diyorum. Çünkü çekme ya da TL'ye dönüştürme gibi bir gayretim yok. Ben geleceği düşünüyorum ve cüzdanlarımda da bunları tutuyorum. Yani bir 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 böyle birikiyor. Sıfırdan başlayan ve parası parayla almayan arkadaşların zaten bunlara özellikle yönelmesi gerekiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sistem bu şekilde. Faudoge'u onun için arkadaşlar browser'ınızda, yani pencere kısmında tutun ve sürekli her saat girmeye çalışın. Buradan puan kazanmaya çalışın. Bu etkinlik bittikten sonra sanırım Doge'a dönüştürecekler havuzu. Bilmiyorum ama şurada bakın 174 mesela Doge. İki kişi bakın, referans da değil. Bakın adam çünkü yapıyor, sürekli yapıyor. Tamam mı? Sürekli yapıyor. Bakın havuzda mesela gördünüz mü? Havuzda. Referansı yok adamın ama yapıyor. 62 kere yapmış mesela. Bu insanlar havuzcu. <laughs> Tamam mı? Ben bu insanlar gerçekten işte emeğinin hakkını alıyor. Ve işte bunu çünkü ben çok gözlemledim. Özellikle Doge'da. Ya arkadaşlar ben 10 Doge verildiği günü de biliyorum. Musluktan sadece. 5 Doge verildiğinde biliyorum. 2 Doge verildiğinde biliyorum. 1 Doge verildiğinde biliyorum. Sonra 0.1'lere kadar düştüğünü biliyorum. Şimdi artık 0.0005 falan veriliyor. Bu noktaya geldi.
Kısacası uzun vadede eğer kripto paralarla ilgileniyorsanız güzel bir tane Trust Wallet'tan cüzdanınızı açın. Ne bileyim işte Binance'da ya da bir borsada da açabilirsiniz. Güvendiğiniz, sevdiğiniz bir borsa varsa atın abi, oraya aktarın. Böyle buradan geleni aktarın, diğer musluktan geleni aktarın. Ve doğal olarak bu şekilde birikiyor arkadaşlar. Tamam mı? Yani büyük mesela güzel airdrop kazançlarını istiyorsanız çekersiniz. İstiyorsanız bu biriktirmiş olduğunuz kripto para alırsınız. Onlara devam edersiniz. Çünkü artık biz 2-3 sene sonrasını düşünme vakti geldi. Tamam mı? Bu sene nasıl ah vah çeken arkadaşlarım varsa üzülmesinler. 2-3 sene sonraya kendilerine hazırlasınlar. Bunu da açık ve net belirtmekte fayda görüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Biraz konuşarak, biraz anlatarak size Faudoge'u da anlatmaya çalıştım. Katılın arkadaşlar. Hiç belli olmaz. Çıkmaz demeyin, şansınızı deneyin. Öyle çok Hintliler olmadığı sürece bizim kazanma şansımız daha yüksek. <laughs> Bilginiz olsun. Türk sistemi olduğu için güzeldir. Kazanan arkadaşlar da bizi de görürse, biz de dediğim gibi yani benden eğer katılıp da kazanan arkadaş varsa 100-200 dolar göndersin bize. Onu da buradaki ben yine abonelerime gönderirim. Ben kazanırsam da bunlardan bu 1000 dolardan çekilişte ben kazanırsam 1000 doların 1000 dolarını da benden katılmış tüm arkadaşlarıma, tüm abonelerime bunu 10 kişiye böleceğim, dağıtacağım. Bunu da bilgisini vereyim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.